Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Günahkârların Rablerinin huzurunda başları öne eğilmiş olarak Ey Rabbimiz! Gördük ve dinledik. Şimdi bizi geri çevir de salih bir amel işleyelim. Çünkü biz artık kesin bir şekilde inanıyoruz derlerken bir görsen. Eğer biz dilemiş olsaydık her nefse hidayetini verirdik. Fakat benden, bütün insanlar ve cinlerden cehennemi elbette dolduracağım sözü hak olmuştur. O halde bu gününüzle karşılaşmayı unuttuğunuzdan dolayı tadın azabı. İşte biz de sizi unuttuk. Yapmakta olduğunuz işler yüzünden tadın ebedi azabı. Bizim ayetlerimize öyle kimseler iman eder ki onlarla kendilerine öğüt verildiği zaman secdelere kapanırlar ve Rablerine hamd ile tesbih ederler de büyüklük taslamazlar. Onların yanları yataklardan uzaklaşır, korku ve ümit içinde Rablerine dua ederler ve kendilerine verdiğimiz rızıklardan hayıra sarf ederler. Şimdi hiç kimse kendileri için yaptıklarına karşılık gözler aydınlığı olacak şeylerden neler gizlenmiş olduğunu bilemez. Öyle ya iman eden kimse fasık olan gibi olur mu? Onlar eşit olamazlar. Evet, iman edip de salih amelleri işleyen kimselerin yaptıklarına karşılık bir konukluk ağırlanma olarak meva, barınak cennetleri vardır. Ama fasıklık etmiş olanların barınakları ateştir. Oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri çevrilirler ve kendilerine haydi tadın o ateşin yalanlayıp durduğunuz azabını denir.